Açmıyor.
Beni kilitledi.
<laughs> Ne oldu?
Gel lan şunu.
Hani M4 mermisi?
Telli şimdi baskın yiyeceğiz bak aç şunu. <laughs> Telli açtı.
Nasıl kilitledi ya?
Açman için 3 saniye veriyorum sana.
Nasıl kilitledi ya?
Tamam iyi. Şey basmaya kilitledim. Dur itemlerine bakayım.
Ya abi aç şunu.
Oha, adamın sarı kutusu
Oğlum maymuncuk yok.
Telli.
varmış. Dur bir dakika,
Ya Telli öldürürüm çocuk seni.
sarı kutuyu alayım.
Benim de sarı kutum var oğlum.
Ya Telli.
Tamam.
Aç şunu, kafana sıkarım yoksa. Son 5 saniye sayıyorum. 5. Oğlum klan başkanı nedir bu samimiyeti ya, söyler misiniz?
Furkan. <laughs> Furkan bir şey diyeceğim.
Klan başkanı kitlemek falan.
<laughs> Bir dakika, klan başkanı kim ilan etti lan seni?
Furkan.
Kay hepimiz klan başkanıyız lütfen. <laughs>
<laughs> Nasıl döndürüyor şerefsiz.
Abi açsana şunu. Ya Telli aç şunu artık. Kaskımı da aldı pezevenk.
<laughs>
Koyan kaskı.
Oğlum sana ne oldu lan? Ne yapıyor sana?
Oha soyuyor beni. Yok artık.
<laughs> Lan dur.
Telli. Sen ellerim içerisinde.
Telli. <laughs> Ha kelepçeli mi?
Telli yapma Telli. Telli aç şunu. Abi vallahi öldüreceğim ben bu çocuğu. Açma abi açma. Öldüreceğim seni.
Abi şey yok ki.
Vallahi kafanı sıkacağım. Bekle, kafanı sıkmayacağım. Bekle gel. Daha
Levent telli geliyorum, bekle telli soy soy.
soydu zaten.
Oğlum beni kim sıkıştırdı lan buraya?
<laughs> Ben ya Telli aç. Peki ya. Oğlum. <laughs> Telli.
Heh.
Öldüreceğim oğlum. Baltamla öldüreceğim. <laughs> Aç şunu ya.
Anahtar yok ki.
Evet.
Var bende.
Nerede? Dur alayım, bekle açacağım.
Telli.
Açacağım, bekle dur. Anahtar nerede?
Çantamdaydı abi, nerede olacak?
<laughs> Neredesiniz siz? Ha gördüm.
Gelme gelme.
Oo seksi şey.
<laughs> Yok artık.
Tecavüz edek mi telli?
Hadi.
<laughs> Yok artık. Yok artık.
Oo suluklara bak, gel gel. Suluklara bak bak. Bizden habersiz suluk yapmış.
<laughs>
Dur bekle açıyorum, çekil. <laughs>
Ben açtım ki.
Oğlum niye açıyorsun? Hayır açma.
Ben açtım. Kelepçesi de bende.
Bu hala yerde kıvranıyor.
Ben açtım, ben açtım.
Ali abim gözükmüyor. <laughs> Kaldı böyle.
Aa buga girdi. <laughs>
<laughs> Gülüşünü.
<laughs>
Telli.
Dur yeniden kelepçeleyeyim öyle açayım. Çünkü şu an kelepçe benim elimde.
Fantezi mi yapıyorum ben yeniden kelepçelik? Dur ben açayım o zaman. Sen açınca olmuyor demek ki. Dur dur.
Aç bir.
Abim
Dur açıyorum. Unlock. Al. Oldu mu?
olsaydı elim böyle kalmazdı.
Vuruyor mu kafana bir tane?
Bura buga girdim.
Kelepçeli çıkınca da ölüyorsun biliyorsun değil mi?
Evet. Dur.
Her şey terlinin suçu. Benim hiçbir suçum yok bu sefer.
Su benim. Tel. Şunu çözmen için 10 saniye veriyorum sana.
Sıkak mı kafana Levent?
Dur dur bekle açıyorum.
Ben sıkarım yani, hiç sorun yok.
Ya sen hazırsın zaten orada.
Hayır sen AD yap, AD yap.
Adam idam mangası ya. Şuna bak.
AD yap, AD yap, AD yap çabuk.
Ha ben bir saattir çözüldüm. Abi çözüldü, tekrar arkaya aldı elini.
O zaman senin karakter buga girmiş.
Aha çözüldü.
Dur dur dur. Yok. Ne yapıyor bu ya?
Oğlum bence senin karakterin fantezisi var bu yönde.
Bence de. <laughs> Videoyu kapatayım dur.
Bir yumruklayayım mı Levent?
Sen... Hayır.
Ölmezsin oğlum yumrukla.
Olsun. Nasıl bir fantezi bu?
<laughs>
Pezeme bak pezeme ya. Oğlum zaten gece gece. Abi sever resetlenecek 4 dakika sonra.
Ulan AD yap,
Hızlı ol.
Çantaları çabuk benim önüme at.
AD yap, AD yap.
Abi çantaları önüme at, çantaları önüme at, önüme, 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 önüme atın.
Aynen yok. Direkt üzerine at, direkt üzerine at.
Abi alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Önümde değil ya, alamıyorum.
Dur ben alacağım dur. Ben atacağım bekle.
Dur ben çantam alayım, benim çantam var. Yanlış oldu.
Pezemek. Abi önüme atın da giyeyim.
Ya ben senin al önüne atıyorum. Ben böyle attım.
Levent dur dur, pantolon da üstüm bende.
Oha, elimi görüyor musunuz?
<laughs> Ele bak.
Şu vesti sen al telli.
Hangisini?
Abi önüme atın, önüme.
Çantasını aldım ben.
Telli önüme at. Önüme at, önüme.
Atıyorum.
O zaman elini al.
Abi altın kutuyu alabilir miyim?
Attım al, ikisini attım, hepsini attım.
Abi tişört, tişört, tişört.
Hepsini attın işte oğlum. Tişört ben de dur atayım.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de onlar takım olacak.
Hep terledin, hep terli. Bu sefer benim şu suçum yok. Hep terli.
Şuna bak. Arkamı görüyor musunuz?
Oğlum çıkınca gene öleceksin, ne farkı var?
Aynen. Ha, itemleri üzerinden alırız ama. Adam eline balta aldı lan.
<laughs> Abi tam sizin çözün. Sizin çabuk çöz. Anahtarla çözün abi şunu.
Bir dakika çözüyorum bekle.
Ulan terli yapacağın işi var.
Çözülmüyor abi.
Furkan çöz, Furkan.
Yeniden kelepçele, yeniden kelepçele. Kelepçe gözükmüyor bizde şu an Levent.
Abi kelepçe sizdeyse ölmemişimdir. Tam buga girmişimdir.
Ha bende kelepçe evet bende.
O zaman ölmezsin inşallah.
Tamam o zaman. İnşallah ölürsem telli öldüreceğim. Aha yeni ateş
O sıkıyor.
Kim sıktı lan?
ediyorum.
Adam sıktı ya.
Dur dur.
<laughs>
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım.
Bir dakika sıkıyor.
Dur dur. Dur bir fikrim var.
Aa, sıkıyor adam ateş ediyor dur. Videodayım şu an.
Dur. Neredesin? Gel buraya.
<laughs>
Ben yapmadım, ben kaçtım vallahi oradan abi. Şimdi bu bana sıkar. Ben kaçtım abi oradan.
Gel lan buraya. Ne?
Benim suçum yok. Ben bir şey yapmadım.
İndim ben de. <laughs> Manyak ya.
Nerede? Gel lan buraya.
Nerede lan bu? Neredesin oğlum? Neredesin lan?
<laughs> Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Aa dur dur tam çözdüm. Merdivene çıkmaya çalıştım. Tamam neredesin Telli, gel buraya. Telli gel abi.
Kaçtı kaçtı, kapıdan çıktık koşuyor. Sıkayım mı Levent?
Nereye sıkıyor? Nereye kaçıyor onu söyle. Ha gördüm.
Sağa kaçtı çadırın oraya.
Vurdu lan, vur, kanıyorum dur. Oha vurdum bir ölüyorum.
<laughs>
Dur dur kanıyorum bir dakika.
Bir dakika, bu senin cezan.
Abi.
Kaybettim Levent.
2009 kanım kaldı durun.
<laughs> Koş koş koş.
2009. 2010'a girersin Telli, dur gel.
<laughs>
<laughs>
Abi dürbün runet oldu ya.
Neyse bir dakika kaldı. Aa,
Dur bir dakika, kim vurdu lan?
Gitti dürbün gitti.
kaskım nerede benim? Kaskım.
Gerizekalı.
Aha nereye gitti?
Dürbün gitti ya. Olamaz böyle bir şey.
Çıkın serverdan.
Nerede bu? Nerede bu? <laughs> Aa, server geldi.
Abi gitti M4 dürbünü.
<laughs> Gitti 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 gitti.
Oğlum. Adam akıllı durun, adam olun. <laughs>
Otellerin cezasıydı.
Aynen.
Ha PvP'ye gidemeyeceğiz. Ben ölürüm. 2000 kanım var.
<laughs> Sen öl Telli.
Biz gideceğiz. Biz gideceğiz. Sen otur.
<laughs> Sen otur ağla.
Tamam abi gidelim. Ben giriyorum. Reisiz matkap. Matkap diye isim mi olur lan?
Oğlum kız mesaj atıyor, bakamıyorum ha.
Evet.
Ağzın konu doluyken konuşma hayvan.
<laughs>
Ne oldu, sustun?
Nereye kayboldun yaz.
Konya yolundayım ya.
<laughs> Neredesin aşkım?
Telli neredesin lan?
Konya yolundayım, Konya yolundayım.
Aa gördüm Telli'yi.
Neredesin?
Koş koş koş, Telli orada.
Lan Konya yolundayım. Dur gelme. Dur dur dur.
Telli benim kaskım sende de mi abim?
Evet vereyim. Gel. Gel.
Bak hemen vereyim diyor.
Vereyim bak, vereyim diye.
<laughs> Dürbünüm.
Ha.
Bence bunda bir ima var.
Bence de.
Aa dürbünüm Pristin. Aa dürbün Pristin.
Pezevenk ya.
Aa kanıyorum ben. Kanıyorum şu an.
Kelepçe.
Oo kanıyorum.
Furkan kelepçe sende mi?
Hayır, Telli de.
Oo. Ama dur. Ama kelepçe yapmamış.
Oo bala gel sarı kutu. O ne? Şu ortadaki kim lan?
Ben.
Batuhan'mış. Korktum yemin ediyorum bir an adam mı var diye.
Nerede lan o?
İtfaiyenin içinde.
Nerede?
Kaçtı galiba. Görmedim Allah nereye kaçtı.
Batuhan puştu. <laughs> Gel bak. Aa, yakaladım puştu. Aa, sen misin lan bu?
Neredesin lan?
Hadi gidelim bro. Hadi gidelim.
Aynen hadi gidiyoruz hadi. Batuhan PvP'de önüme çıkma kanka, yanlışlıkla seni vurabilirim.
Olmayacak bir hayale
Biliyorsun ya elim titriyor benim, kayıyor arada falan. Ah.
Bana niye sıkıyorsunuz lan?
Ben vallahi ya telli.
Tamam. Yeter sen.
Tamam ama 3400 kanım var ya.
Bak abartıyorsun bir şey ya. O senin cezan oğlum.
3400 kanım var ama. Ya, nasıl ceza?
İstersen öldüreyim, full doyarsın ya.
Tamam. Sıkıntı yok. <laughs>
Ben hack yaparım o ara, siz şey yapmayın. Ay, hack bende.
Abi her şey böyle yapılmış he.
Mosin de veririm sana. Full. Kulübünde her şey var.
Kanka şu helikopteri çoğalt da 3 kişi gidelim helikopterle ya.
Kamuflaj falan. Ayıpsın ya hemen.
Admin'e çaktırmadan admin öğrenmesin. Yayından biplerim ben buraya, merak etme.
Oğlum 15 tane yapayım ben şuraya rahat. Hepsini de kopyamı yapayım ben, hepsine bindireyim götürü.
Ya da server resetle direkt, tamam mı? Havle alalım falan, anladın mı?
He.
Öyle.
Anladım.